Grave, ya lo sabemos, pero hace cinco meses volví a entrenar, cuatro o cinco meses ya estoy con el equipo, estoy día a día entrenando de la mejor manera y diez años nunca, nunca pude jugar al cien por ciento.
Tabii ki ciddi bir sakatlık geçirdim, bunu biliyorduk. Ama beş ay oldu yaklaşık döneli. dört beş ay e, takımla birlikteyim ve her gün en iyi şekilde çalışmamı sürdürüyorum. Son on senemde hiçbir zaman yüzde yüzümde olmadım bence.
En Galatasaray lo demostré en estos años que he jugado con lesiones, he jugado con molestias, he jugado con, con desgarros, con un tobillo roto y, y siempre di lo mejor de mí en cada, en cada partido y, y cada año eh, que estuve aquí.
Yani Galatasaray'da da gösterdiğim şey hep sakatlıklarla oynadığım, e, rahatsızlıklarla oynadığımı, e, bir topum kırılsa bileğimde bir sıkıntı oluyor. Onlarla da, e, iğneli bir şekilde oynadım ve her maçta da her sene de e, bu tarz sıkıntılarım olduğu zaman bile oynamaya devam ettim.
Entonces, no, no, no sabría decirte cuál sería mi cien por ciento o mi cincuenta por ciento o setenta por ciento.
O yüzden yani size ne derim bilemedim. Yani yüzde yüzüm nasıl olur veya yüzde ellim veya yüzde yetmişim.
Doy lo mejor de mí en cada entrenamiento, eh, jugamos cada tres días, son, es una exigencia muy, muy grande.
Her antrenmanda elimden gelen her şeyin en iyisini yapıyorum. Üç günde bir maç yapıyoruz. Bu çok yüksek seviye bir e, mücadele demek.
Eh, por eso también tenemos muchos jugadores lesionados y, y es lo que hoy en día nos tenemos que adaptar.
Tabii ki de birçok e, oyuncumuzun sakatlanmasının sebeplerinden biri budur mutlaka.
Cada jugador eh, intenta dar lo mejor de sí mismo y con, eh,
Bugün adapte olmamız gerekiyor. Her oyuncu e, kendinin elinden gelen en iyisini yapmaya çalışmalı.